Mahkemede delil olarak sunmak için bile içip de bu haltı yiyenler, günah işleyenler var veya haram işlemiş, işte şuram, e, sarhoştum hatırlamıyorum. Artık bunlar da delil olarak zaten kabul edilmiyor. Nereye bakarsanız bakın hepsinde içkinin ocak söndüren bir illet olarak Müslümanların, insanlığın karşısına çıktığını görüyoruz. Hangi ortamdan bakarsak aile içi şiddetlerin yüzde seksenini temeli incelendiğinde aile içerisinde bir şiddet varsa o evde yüzde seksen içki tüketen var. Yani muhtemelen evin adamı içiyor, ediyor, dağıtıyor vesaire. Bakın bunlar evde huzur vermiyor. Ailede huzur vermiyor. Sokakta huzur vermiyor. Trafikte de huzur vermiyor. Sosyal hayatta da huzur vermiyor. Hiçbir yerde de ne sevilir, ne itibar ne değer olur. Sadece tabii içkili olarak değil. Şiddete meyilli, insanlara zarar veren. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Müslümanı nasıl tarif ediyordu?